Konuşmasını yapmak üzere değerli çalışma arkadaşım Ekonomist Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Talip Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum.
Herkese günaydın. Güzel bir İstanbul sabahında beraberiz birlikte. Değerli misafirler, iş dünyasının değerli temsilcileri, Ekonomist Capital dergilerimiz tarafından düzenlenen Finansta Dijitalleşme ve Teknoloji Zirvesi'ne tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Öncelikle Aran Bey de ifade etti, Cumhuriyetimizin 100. yılı. Çok kıymetli, çok güzel günlerden geçiyoruz Cumhuriyetimiz adına. Güzel bir yüzyıl geçirdik diye umuyoruz. Yaptıklarımız var, yapamadıklarımız var. Ama biz en coşkulu şekilde Cumhuriyetimizi kutlamaya devam edeceğiz. Daha gidecek Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında çok yolumuz var. Ancak bazı sektörlerimiz, iş kollarımız dünyanın önde gelen ülkeler arasında yer alıyor. Bazı sektörlerimizde hala gelecek vizyonu açısından hala yetersiz ve daha ileri adımlar atması gerekiyor. Bizim dünyada önde gelen sektörlerde artık gelişmiş ülke seviyesinde olan sektörlerimizden birisi de finans sektörümüz, bankacılık sektörümüz. Ben günümüzde teknolojinin hızla gelişmesiyle birlikte birçok iş kolunda olduğu gibi finans sektöründe de çağa ayak uydurma, dijitalleşme ve kaliteli hizmet verebilmek adına birçok adımlar atılıyor. Bunları yakından biz de takip ediyoruz. Ben 28 yıllık bir gazeteciyim. Ağırlıklı finans dünyasını takip ediyorum. Bankacılık sektörünü takip ediyorum. Bunu da çok net şekilde gözlemleyebiliyoruz. Bugün gelinen noktada Anadolu'nun en ücra köşelerinde bile kredi kartı kullanımı yaygınlaşmış durumda. Yine mobil uygulamalarımız üzerinden, cep telefonları üzerinden Anadolu'nun en ücra noktalarında bile şubeye gitmeden birçok işlemi en ufak bir zorluk çekmeden Türkiye'de vatandaşlarımız yapabiliyor. Tabii bunun temelinde de çok güçlü bir bankacılık altyapısı, bankacılık teknoloji altyapısı ve bankaların ve finans şirketlerimizin, fintechlerimizin gösterdiği yoğun bir çaba var. Biz bunu da gözlemliyoruz. Bu anlamda Türkiye ekonomisinin gelişmesinde teknolojiye, yapay zekaya çok ciddi kaynak aktaran, yatırım yapan finansal sistemi de tebrik etmek istiyorum. Finansal sistemin bu gelişiminde bankaların ve tabii ki ifade ettiğim gibi fintech şirketlerin rekaberlik kavramını çok iyi adapte ederek kendilerine geliştirdikleri ürün ve hizmetlerin gelişimi devam ediyor. Dünya ile entegre ve hatta dünyanın birçok ülkesinde daha iyi bir dijital altyapıyla yapılan bu hizmetlerde rekaberliğin, birlikte hareket etmenin, hem rekabetle beraberliğin bence çok önemli olduğunu düşünüyorum. İyi bir performans sergiliyor finans sektörümüz.
Zirvemizde finansta dijitalleşmenin geldiği yeri, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında finans sektörünün dijitalleşme hedeflerini, yapılması gerekenleri konuşacağız. Toplantımız 4 panelden oluşacak ve değerli panelistlerimiz görüş ve beklentilerini aktaracaklar. Panelimizin düzenlenmesinde bize büyük katkıları olan ana sponsorumuz Fiba Banka'ya, ko-sponsorlarımız Figopara'ya, GTech ve Token'a, jenerik sponsorumuz Kobil'e, destek sponsorlarımız Doğan Yatırım Bankası'na, Hangi Kredi, Hayat Finans, Hepsipay, İntegral Yatırım, NGN, Param, CPay ve Tam Factoring'e teşekkür bir borç biliyorum. Tüm katılımcılarımız için verimli, güzel bir toplantı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.